Bu e, Şialara bu töhmeti atanlar, yani gerçekten e, beyin diye bir şey kalmadığı bir yer e, derim ben ona. Yani bey, beyinlerinin yok olduğu noktada olmaları gerekiyor. Çünkü bakın Kur'an-ı Kerim elimizde. Bakın. Kur'an-ı Kerim bu. Kur'an-ı Kerim elinizde. Açın okuyun bakın. Kur'an-ı Kerim'de tabii ki değişik değişik Kur'anlar. Hem de Sünnilerin Kur'an'ını <laughs> okuyoruz. Alakası yok. Bunları hepsini İmam Ali Selam olsun toplamış. Neyse. Ee, demek istediğim Şialara hani diyorlar ya ayetin sonunda niçin diyor Sadakallahul aliyyul azim. Herhangi bir Kur'an-ı Kerim'i açın bakın. Allah'ın kendine verdiği sıfatlar iki mi değil mi? Heh. Veliyyun Hamid, e, Rahmanur Rahim, e, El Azizül Muteal, e, Nezirun Mubin. E, yani hep bakın Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de özellikle son ayetlere gelirken çoğu şeyde hep kendine iki sıfat veriyor. Allah Subhanahu Teala. Huve'r-Rahimul Hamid, Huve'r-Rahmanur Rahim. Yani hep kendine iki sıfat veriyor. Ve ayetin sonunda. Değil mi? Öyle. Peki sen bir ayeti okurken ve bitirirsen veya bir sureyi okurken bitirirsen niçin sadakallahul azim diyor? Bir sıfat veriyor. Heh. Yani bunu gerçekten birisi açıklasa çok şey olur. Hayır. Onların gücüne gittiği şey şudur. Şialar diyor ki sadakallahul aliyyul azim. Yani kimi affedersiniz çok geri zekalı, böyle gerçekten bakmayın titiline veya ne kadar e, senelerin hocası olduğuna bakmayın. Bakın ne kadar böyle hem sinsi hem beyinsizce bir düşünce. Şialar diyorlar ki Allah yani Ali Allah'tır. Yani İmam Ali'yi selam olsun biz Allah Subhanahu Teala'nın e, Azze ve Celle'nin yerine koyuyoruz. Tövbe haşa, öyle bir şey mi olur ya? İmam Ali'yi selamullahi aleyhi yaratan kim? Ehl-i Beyt'i yaratan kim? Allah Subhanahu Teala. Demek istediğim şudur yani. Ben. İnanılmaz bir durum. Gerçekten. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kendine iki sıfatla ayetlerin sonunda şey ediyor. Bakın, bakın. Açın, okuyun Kur'an-ı Kerim'i. Ama maalesef biz Kur'an-ı Kerim'i okumuyoruz, hocayı dinliyoruz. Halbuki Kur'an-ı Kerim elimizde. Elimizde Kur'an-ı, koca Kur'an-ı Kerim elimizde, dinlemeyiz. Hocayı dinleriz. Uzun lafın kısası.
Sadakallahul aliyyul azim, Allah Subhanahu Teala'nın iki sıfatını da şey etmektir. Ve Aliyyül Azim ayrıyeten ayet kürsünü okuyun. Yani orada da Aliyyül Azim var sonunda. Ayetin sonunda. Yani odur El Aliyyül Azim. Yoksa İmam Ali'nin ismi geçiyor veya İmam Ali'nin sıfatı orada veya kendisinin, tövbe haşa, öyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir şey olabilir mi? Yani Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de çoğu ayetin sonunda kendini, kendi sıfatlarından iki tane söylerken siz geliyorsunuz ne diyorsunuz? Sadakallahul azim. Direkt. Biz isek Sadakallahul aliyyul azim. İki sıfatını veriyoruz. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de dediği gibi. Artık bunu e, ister böyle anlayın, ister e, radikal bir şekilde e, kabul etmeyin veya kabullenmeyin. Bu budur. Gerçeği budur. Doğrusu budur yani.